Yol nasıl doğru izlenir biliyor musun? Hadi genele de sohbete de çevirelim. O Rıdvan mevzusundayken bunu çok konuşmuştuk. Şimdi Rıdvan Yılmaz'ı yetiştirirsin, çıkarırsın, oynatırsın, değerlenir ve satarsın.
Rıdvan Yılmaz.
Bravo.
Müthiş.
Tebrikler.
Müthiş hareket.
Ama Rıdvan'ı İskoçya'ya gönderdikten sonra o formayı 5 milyon eurolarla, 10 milyon eurolarla bir başka yabancı oyuncuya veriyorsan
Arkasında
Abuk subuk adamlara veriyorsan sıkıntı.
sen bu işten anlamıyorsun.
planın yok.
Senin planın yok. Ya da sen futbol ticaretini iyi biliyorsun. Tamam mı? Ünlemli söylüyorum. Mesele Rıdvanları oynatmak değil. Rıdvanları fabrikasyon gibi arka arkaya vermekti.
Arkasından gelecek. Hangi kulüp yapabiliyor?
Şimdi Beşiktaş,
Abi çok uzağa gitme.
Söyle bana.
Cenk Tosun hadi altyapıdan
hayır, genel
Hayır, hangi kulüp yapabiliyor?
çıkmadı ama.
konuştum. Genel konu.
Abi yapamıyor ki.
Beşiktaş için söylemedim.
Gene Beşiktaş'tan gene geliyor altyapıdan oyuncu.
Hayır. Tabii Beşiktaş için söylemiyorum.
Tabii.
Genel.
Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Trabzon'da
Genel.
Ya bir tane Metehan geldi şimdi işte.
ne oldu abi?
Genel konuşuyorum.
El üstünde tutuluyor Galatasaray'da şu anda.
Asla.
Yıllar sonra. Lütfen abi devam et.
Ya bu hikayeleri buradan tutmuyoruz. Niye buralardan tutmuyoruz biliyor musun? Anlatmaya çalıştığım şey o. Beşiktaş, evet gerçekten Beşiktaş'ı konuşmuyoruz. Beşiktaş örnek pilot proje olarak önümüzde duruyor 3-5 gündür.
Sıcak diye şu anda.
Sıcak.
Türk futbolunun problemi.
Türkiye'de futbol yöneticilerin oyunu ve yöneticiler sıklıkla bunu taraftarın oyunuymuş gibi anlatarak yapıyorlar. Bunu anlatamıyorum. Taraftar bu işin en masum tarafı. Niye biliyor musun? Forma al, alırım. Maça gel, gelirim. SMS at, bir de o çıktı biliyorsun. SMS at, destek olurum.
Yok bileklik al, bir şey yap.
Havalimanına gelsene, bağıracağız, gelirim. Sosyal medyada hashtag açıyoruz, gel oradayım. Taraftarla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Onlar okey.
Peki bunu yaratabilmek için?
Ama yöneticilerin oyunu olmaktan çıkmıyor bu futbol. Çünküsünün cevabını bizi izleyen herkes biliyor. O kadar da şey değil bu iş ya.
Söyleyemiyoruz <laughs> bazı şeyler.
Herkes biliyor. Şimdi buradan çıkarmayıp, yani yönetici bu armayı kemirerek ya da semirerek buradan bu adamın bu bağlantısını kesmediğin sürece bu vakaları daha çok göreceğiz, daha çok geçeceğiz. Kulüpler batıyor. Batacak tabii, ne olacak? Şimdi sen Emre Eren'sin. Tamam mı? Tanımıyoruz, etmiyoruz. Yönetici olarak girdin. Beşiktaş, Fener, Galatasaray, Trakya Spor, Sakaryaspor, Anagol, Erzincan Spor girdin ya.
Evet.
Seni tanımıyoruz.
Evet.
Sen şimdi altyapıdan Hekimoğlu Mustafa'yı çıkarız ama seni alkışlarız.
Yoksa dışarıdan transfer yaptığın zaman mı alkışlarız?
Aynen İngiltere'den X futbolcuyu ya da Levent Yavuzovic'i getirdiğin zaman mı sen bizim aslanımız, kralımızsınız deriz sana.
Immobile'yi mi transfer edince?
Sen bana bir kısa cevapla gidelim abi. İkincisi değil mi? İki. O zaman birinci senaryoya niye yatırım yapayım ben?
Kesinlikle ikincisi ya. Kesin.
Birinci senaryo benim ne işim var abi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak birinci senaryoya yatırım yapmak için de, ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ve vaktin yok. Vaktin yok.
Birinci senaryoda yatırım yapmak için de ortam uygun değil. Bir şey soracağım sana. Şimdi 8 yabancı ile sen nasıl oyuncu yetiştireceksin söyle bana.
Abi bunların teamüller falan, bunlar hepsi hikaye abi.
Hayır.
Ne teamülle hiçbir önemi yok.
Değil. Hayır abi, olmaz öyle.
Niye yetiştiremeyeyim?
Yetiştiremezsin.
Niye yetiştiremeyeyim?
Yetiştiremezsin.
Niçin? Anlat bana. Niçin yetiştiremeyeceğim anlat.
Abi 3 tane kontenjanın 3 tane oyuncun var senin.
Evet.
3 oyuncun için o altyapıda o insanları toparlayıp O kıvama getirip üste kadar çıkartıp planlaman yoksa yok edilen bir sürü oyuncu var.
Tamam.
Bu üç oyuncunun arasına giremiyor o çocukların hiçbiri. Ama
Buna niyet etmiş kulüp var yani.
abi yıllar önce bak lütfen, ben futbolun içinden gelmiş bir adamım, yapma.
Abi buna bana niyet etmiş son 20 senede bir tane kulüp örneği ver abi.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Hayır. Bak bir Galatasaray, bir Fenerbahçe, bir Beşiktaş, bir Trabzonspor takımlarının gelin 25 sene önceki haline bakalım.
20 senedir buna örnek ver.
Altyapıdan kimler geldi?
Buna 20 senedir örnek ver diyorum abi.
Çok çok geldi abi. Nihatlar geldi, Sergenler geldi.
Kulüplerin bu altyapıdan oyuncu geldi. Soru, dur kavram karıştı abi. İkimiz de hararetli olduğumuz için sorular karıştı.
Ha. Evet abi sor.
Benim sorum o değil. Altyapıdan oyuncu çıkıyor mu demedim.
Altyapıdan oyuncu çıkıyorsa nerede oynatacaksın şimdi?
Altyapıyı öz kaynak düzenini merkeze koyarak bir futbol planlaması ve kulüp yönetimi inşa eden son 20 senede kulüp soruyorum.
Evet. Koydum. Yok. Bir Altınordu var.
Ben onu sordum. Tamam, onu sordum.
Tek Altınordu.
Altınordu yarışmacı bir takım değil abi zaten.
Yarışmayla alakası yok ama üretici, yani üretici bir takım.
Evet. Alt liglerde var olan bir takım. Şimdi bu dolayısıyla senin hikayenin yani yabancı sınırıyla falan ilgisi yok. Ha şu da var. Her kulübün öz kaynak düzenleri, akademi takımları olmak zorunda da değil.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Yani ben bunu da yeter şart olarak falan da asla söylemiyorum.
Ama bak alttan oyuncuyu getirebilmen için, yerli oyuncuyu oynatabilmen için Türkiye'de yani illa altyapıdan yetişmiş değil. Mesela Trabzonspor Beşiktaş'ın altyapısından yetişmiş bir oyuncuyu alıp A takımda oynatabilir.
Canım, 81 ilde scouting yaparsın.
Bu da altyapı oyuncusudur. Yaparsın.
Alır getirirsin.
Scout.
İlle U15 takımın olmasına gerek yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak 6 yabancı yap. 5 tane yerli oynasın. Orada da altyapıları yükselterek ama bak bir plan yapacaksın.
Abi tamam da konumuz bu değil.
Ama Türk futbolu olarak bir plan yapılması gerekir.
Abi konumuz bu değil. Şu... Kim yapacak abi planı?
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bir plan yapacak.
Ya
Bütün kulüpleri çağırıp bir plan yapacak. Ve o planın doğrultusuna uyacak.
bence hani o başka bir konu ama Türkiye'de yine aynı yere geleyim ben de. Yöneticilerden kurtarmadığın sürece oyunu, yani yöneticilerden kurtarmaktan kastım şu.
Arkadaşlar ya da devlet bir kanun çıkartacak. Diyecek ki ne kadar, çok özür dileyerek araya giriyorum.
Kastım şu. Estağfurullah, estağfurullah.
Yönetici diyecek ki kulüplere, Süper Lig kulüplerine maksimum diyecek 150 milyon euro para harcayabilirsin. Ama diyecek bunun 5 milyon eurosunu altyapıda net olarak bütün masraflara kadar göreceğim diyecek.
Abi devlet yaptı zaten, KDV mi bir şey vergiden düştü.
Ya o ama arkadaş işte, ama işte denetleme yapacak.
Altyapı harcayın dedi, yine harcamıyorlar. O başka bir şey söylüyorsun.
Veya federasyon teşvik verebilir
Tamam da
Abi hayır ya, teşvik vermesi önemli değil.
altyapıya yatırım yapanlara.
Yıllarca ben bunu yaşadım abi, Türkiye'de yaşadım. Kulüplere federasyon yardım yapıyordu. Kulüpler şunu yapıyordu, bir alt ligdeki kulüpler. Tesis yardımı amaçlı alıyorlardı. Faturayı da veriyorlardı. Parayı alıyorlardı. Bunu transferde kullanıyor. Tesisleşmeye gitmiyorlardı. Senin dediğine geliyoruz işte şimdi. Oradaki yönetici, oradaki o örümcek kafalı insanların kendine gelip Türk futboluna bir şey vermeleri lazım.
abi ben de yani kısmen
Amaç bu. O zaman verilmeyecek. Senin anlattığına göre olmayacak bu. Hiçbir zaman olmayacak.
tabii ki olmayacak. Sen ya abi sen neysen futbolun odur.
Yazık, biz de boşu boşuna konuşuyoruz o zaman.
Biz futbolu hayatın içinden çekip alıyoruz. Başka bir mekanizma değil ki. Sen busun, futbolun da bu. Sen değişmediğin sürece kurallarla değişikliği öngörüyorsun. O kuralları da az önce örnekledin. Zaten kendine yontabilecek kadar pratik zekalı İyi hafızalı bir milletsin. Senin problemin o değil. Sen havaalanlarına, statlardan daha fazla ilgi göstermeyi bırakırsan o yönetici profili hortlamayı da kesecek mesela. Bununla mücadele etmeye var mısın?
Ama
Sen Twitter'la, yeni adı X'le kulüp kararı almayı onun önüne raporlanarak bak bu tweet atmıştan vazgeçersen ya da başka başka şey yorumcular veya yayıncılar üzerinden başka şeyleri pompalamaktan vazgeçersen o etkiye tepki meselesi zaten ortaya başka sonuç çıkaracak.
yazık, ayıp şeyler.
Sizin, ben diyorum ki son 50 senede futbolda kahramanlaştırılanlara bir bakın ya da 20 sene olsun, sosyal medyanın varlığından beraber olsun. Kimler kahramanlaştırıldı? Rıdvan çok dedik bugün, selam olsun. Rıdvan Yılmaz ve onu yetiştirenleri mi? Yoksa onun yerine yıldız oyuncu alanları mı sen yıldızlaştırdın ya da alkışladın ya da onlara yıldız muamelesi yaptın? Bu sen busun. Sen bu hikayeyi ortaya çıkaran şeysin, unsursun. Kültürün kusurlu, dilin kusurlu, bakış açın kusurlu, değerlendirme biçimin kusurlu, futbolu algılama biçimin kusurlu. O yüzden manik depresifiz. Birazdan Galatasaray ve Fenerbahçe konuşacağız. Oradan örnekleyeyim, derdimi tamamlayayım. Okan Buruk konuşuyoruz. Yani yerine hoca arıyorduk ya hepimiz 2 ay önce. Ben değildim de sen de değilsindir de genel konuşuyorum.
Rigas Skola maçından sonra hoca arıyordu herkes.
O maç verilir mi bu hoca değil. Ulan şimdi yılın teknik adamı ödülü Okan Buruk gelsin oluyor.
Çok çabuk tüketiyoruz.
Şimdi Mourinho gömüyorduk.
Çok çabuk övgülere boğuyoruz.
Mourinho övüyorduk.
Aynen.
Mourinho gömüyorduk. Mourinho alkışlayacağız birazdan.
Şimdi övüyoruz.
Fenerbahçe bölümünde alkışlayacağız.
Yo, ben gene alkışlamayacağım.
Montella dedi Uluslar Ligi'nde yukarılara çıkardı çıkardı son maç.
Ben gene alkışlamam.
Hoca zaten hemen bıraksın gitsin. Sen busun işte. Senin değerlendirme biçimin, dairen küçücük şu kadar, sen bu kadar.
En kolayını yapıyoruz.
Bu küçük dairenin içerisinde sen kötü yöneticilerin elinde, gözünün önünde BBG evi gibi kavga etmelerini seyretmeye mahkumsun.
Ama futbol böyle bir oyun.
Bunu değiştirmek için futbol böyle bir oyun değil abi.
Böyle bir oyun.
Futbol Türkiye'de böyle, yani tamam oraya Türkiye'yi coğrafi işareti yapınca okey abi ama Türkiye
futbol Türkiye'de böyle bir oyun. Türkiye'de böyle bir oyun. Coğrafi işaret. Bizde öyle.
Ama bu yanlış Emre abi işte.
asla böyle bir oyun değil abi.